Dürümet Tarzan, evet. Parlament Sinema Kulübü'nün sunduğu Çakır Usta'yla dürüm keyfi başladı. Dürümlerimiz sallama, karşıda rakiplerimiz var, rakiplerimiz dallama. Haydi bakalım. Bir de yavrum, beni sıkıştırmayın. Beni sıkıştırmayın. Kalbim var, böbreğim var, dalağım var, ciğerim var, pankreasım var. Ama mangal gibi bir yüreğim var. Altın gibi bir de kalbim var. Böbreğimde taşım var, çakılım var, çimentom var, harcım var. Ah ah ah. Eskiden inşaatçıydım. İnşaatı batırdık, şimdi geldik dönercilik yapıyoruz. Ne yapalım? Pide mi var yavrum?
Evet.
Heh, tamam yavrum. Onu ikiye bölüyorsun, dörtten çarpıyorsun. Kare kökünü çıkartıyorsun, sonra veriyorsun. Ver Allah'ım. Ver Allah'ım. Ne haber yakışıklı? Evet buyurun beyler. Neslihan'da canlı performans başladı beyler. Vatana, millete, vatandaşa hayırlı olsun. Olsun bakalım. Al yavrum, al yavrum, al yavrum. Al İsmail yavrum. Döner bal yavrum. Buyurun. Kebap buyurun efendim. Oh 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 oh.
Alırsa sola bir yarım.
Oh oh. Döner değil, lokum lokum. Eh maşallah.
Olacak yönetmenim ikiye bölünmüş oldu.
O Tarzanlı o zaman bir tane vereyim, o normal. Tamam, onu öyle verirsin yine. Ya, ay yavrum ne haber bebeğim ya. Bak beni elime çeksene elini, kıracağım elini.
Videoyu ben
Sen milyona yapacağım yavrum. Canım benim, beni sıkıştırma, kalbim var, böbreğim var, dalağım var. Oy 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 oy. Şu güzelliğe. Bir dakika yavrum, bir dakika yavrum, bir dakika yavrum. Sen de var ya, arka arkaya konuş. Sadece turşu mu?
Sadece turşu yok.
Ya döner koyuyor muyuz? Ay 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 ay. Şu güzelliğe bak ya. Yavrum sen durmadan bana niye şş, şş diyorsun ya? İş mi atıyorsun bana? Sen ol bak, lastikçiye git, hava kaçırıyor. Çok iyi. Sağa çek.
Benim için basmak.
Şş, beyler lütfen, şu anda canlı yayındayız. Öyle basmadan basmadan bahsetmeyin. Evet buyurun efendim. Döner harika buyurun efendim. Kolesterol az, şişmanlatmıyor, kalp yormuyor. Efendim. Hadi beyler, hadi arkadaşlar biraz seri olalım. Eliniz işte ama gözünüz oynaşta olsun. Haydi bakalım. Buyurun İsmail yavrum, bunu oraya al da oradan şey yaparsın. Verirsin. E boşaltmaya gerek yok İsmail. Dürüm diye verirsin. Dürüm öyle verilir. İkiye bölünmüş verilir. Bakma burada. Burası Sirkeci. Ben sosyete Etiler'de şeyde çalışırken hep öyle veriyorduk yavrum. Nişantaşı'nda, ondan sonra şeyde Osman Bey'de, Şişli'de. Ah, ah İsmail ya. He, he, Ahmet Mertel'de sen çalışıyordun ya. He, he, sen Mertel'de sen çalışıyordun. Ha. Oh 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 oh. Buyurun buyurun efendim beyler. Arkadaşlar etlerimiz su bazlı ama usta çok nazlı. Az nazlı, tam gazlı, su bazlı, natürel döner. Buyurun. doksan yedi oktan kurşunsuz. Dönerimiz kurşunsuz, usta kurşunlu. Buyurun.
Buyurun efendim, buyurun. Oh oh, şu güzelliğe baba. Lokum lokum, ey maşallah ya, bunu ben mi yaptım? Allah'ım bu nasıl bir döner? Ya Rabbim ben nasıl bir ustayım ya Rabbim ya. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy.